Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tatil köyünde bir gün geçireceğiz. Bakalım o kadar da kaliteli miymiş yoksa o kadar da söylendiği gibi güzel değil miymiş? Merhaba, merhaba. Şey ben e, bir odalık bir anahtarınız var mı? Şu. Birinci kat. Tamam, e, şöyle ben bavula koyayım. Tamam. İyi eğlenceler size de. Niye size de dediysem neyse, ben videoyu durdurup geliyorum. Evet. Bakalım. Nasıl bir yermiş? Ben havlu getirmiştim de burada bir sürü havlu varmış. Ne ben hani şimdi bir dakika içeriye bakayım, dolu mu boş mu? Doluysa zaten bugün gidecektim. Ha tamam. Bakayım ben. Boşmuş, girebilirsiniz. Sağ olun. Burada arkadaşlar burayı biraz gezeceğiz. Hani geldik de biraz gezelim diye düşünüyorum. Burada çok güzel bir çanta varmış. Bunu alırız. De, e, benim şampuanım bunların ikisinden kaliteli. Bunu kullanırız. Şöyle. Bunu da buraya koyalım. Kıyafetlerim. Çok az kıyafetim var zaten. Ay. Koyalım. Evet. Bavulu şuraya koyak. Hatta şuraya. Evet. Bu arada diğer katlarda herhalde yemek yokmuş. Bu katta birazcık meyve bırakmışlar. Ama sevindim işte. Kamerayı şuraya koyalım. Bilgisayar var. Ama bir şey yükleyemiyoruz. Yazı yazabiliyoruz. Ben burada bir şeyler yazarım. Telefon var ama dandik biraz. Bari daha kaliteli bir telefon koysaydınız. Ama neyse. Yatak zaten tek kişilik. Perde koy. Rengi güzel.
Mutfak için bir yer yok. Oturma için bir yer yok. Hala burası biraz küçük yani. Buraya mutfak düşüncesi. Buraya banyo. Burası ile burası oda. E hani salon yani kardeşim, bir televizyon koysaydınız. Neyse, Allah'tan kitap koymuşlar. Bakalım da bir şey diyeceğim. İki tane çanta ne alaka ya? Bir bakar mısınız? Harbiden iki tane çanta ne alaka? Hangisi güzel derseniz bu. Bu beğenmedim. Bunu şuraya koyalım. Şimdi ben biraz banyo yapacağım. Yaptığımda görüşürüz. Dur. Ay. Biraz önce olanları görmediniz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben yapıp geldim banyoyu. Şunları şuraya koyalım. Şunu asalım. Ay asıl. Hı. Burada oteller güzelmiş. Kafa dinlenebiliyormuş. Şöyle kurudu kafamda. Biraz ıslak kaldı ama neyse. Kurur. Şunu giyeceğim. Bu burada kalsın. Burada otelleri biraz sıcak değil de ufaktan bir soğuk geldi. Benim üşüyorum biraz. Hastalandım ben ya, neyse. Ama hava gayet sıcak yani. Bunu niye aldım ben ya? Daha önce bir pijama alabilirdim. Yeni güncelleme diye bunu alıyoruz zaten kardeşim yani. Bulamadım pijamalarımdan, bunu aldım işte. Şu telefondan da tek birisini arayabiliyoruz. Bilgisayara bakacağım. O zamanlar biz de ne yapalım yani, bir etkinlik yapalım ki video sıkıcı geçmesin işte. Ben sıkıcı videolar sevmem. Bir dışarısına bakalım buranın, hiç bakmadık. Hmm. Ben kamerayı alayım, durun. Evet, gel bakalım kamera. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz.
Burayı mı çekeceksin? Evet. Şimdi burada birkaç tane kitap varmış, üstümde çok uyuyor. Bu kitapları alabiliyor muyuz? Ve başka bir kitap varsa içeride onunla takas edebiliyorsunuz. Ha, o zaman ben bunu alayım. İçerideki kitap çok kötüydü çünkü. Üstümle doymuyor. Şöyle. Yandırıyor, bir şey olmaz. Bunu içeri koyalım. Burada arkadaşlar işte çamaşırınızı yıkamak için bir çamaşır makinesi bu. Ütü niye çalışıyor? Burada bir sürü havlu var. İşte deterjan, sünger, böyle temizlik eşyaları var burada. Paspas. Böyle yani devamı da yok. Yani doğrusu otel otelleri biraz küçük. Ama neyse, burayı daha gezeceğiz. Çünkü daha saat erken. Neyse ben üstümü değiştireyim. Banyo yaptık o kadar. Hmm, giymediğimiz bir şey giyelim. Hmm, gelirken giydik. Bunu giyelim. Ay bana yeşil çok yakışıyor ya. Neyse. Yanımda içecek götüreceğim. Yazlı içecek çok seviyorum. Ama siz içmeyin, o kadar da iyi bir şey değil. Ay ben çantayı alıp geleyim. Kamera elimde duracak zaten. Anahtarı da şimdi böyle. Tamam, şimdilik bir kameraya koyalım. Çıkı çıkı. Şöyle. Kameramızı alalım, gidelim.
Neyse arkadaşlar, şimdi birinci kata inince görüşürüz. Sıfır giriş katına işte. Hı. Evet, geldik. Dışarı mı çıkıyordunuz, yemek yemeye mi? Sence dışarı. Ama rapor lazım. Kardeşim ne raporu ya? Her şeyde rapor lazım. Para almak için mi yapıyorsunuz? Neyse. İneyim ben şu arabaya. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Bence gayet güzel yer. Sakin, hiç kimse yok. Biraz dondurma alalım değil mi yani? Ne ben nerede dondurma almaya geldin? Evet ya, dondurma alacağız. Tamam, şöyle vereyim. Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar, ben keşke fotoğraf makinemi getirseydim ama bu kamera hem video çekiyor hem de fotoğraf çekiyor. Ben bu kamerayı aldım yani. Burada kamerayı buraya koysam görüyorsunuz hala beni zaten. Elimde olmasın. Ya arkadaşlar, ben burada söylemeyi unuttum adama. Fıstıklı dondurma hiç sevmiyorum. O yüzden fıstıklı vermiş. Neyse, buraya oturalım böyle. Bir gizem var mı burada? Neyse, e, devam edelim. Burada ay, kamera getirseydim. Burada bir tane oturma köşesi var. Yani buranın biraz fotoğraflarını çekeceğim ben. Şöyle fotoğraf kameraya koyayım. Şöyle tam ortada. Le şöyle bir poz vererek. Evet, çektim. Gel kamera. Kameraya da geldi yani ilk defa ilk insanım. Ne bir ne birisi olsaydı. Neyse. <laughs> Ay, burada daha güzeldim ya. Neyse. Kamerayı alayım. Fotoğraf çekmeyeceğim bu sefer. Burada birkaç tane ıvır zıvır var. Şimdi burada bir tane futbol topu var. Ama ben futbol oynamıyorum. Ay, suları yok. Otelde olmayan bir şu portakal suyu var. Neden bunu alacağım? Karnım acıktı biraz. Hı. Bu arada arkadaşlar ben buraya gelirken parasını ödedim yani. Ay, bu çok iyi ya. Otelleri de çok sıcak. Ama ben bunu ne elimde? Böyle mi taşıyayım ben bunu? Hı. Onu alırdım aslında ama o biraz pahalı. Bu şapka nasıl oldu bana? Hiç güzel olmadı değil mi ya? Dolap, böyle yüzükler falan var burada. Bakın böyle. Burada da böyle bir yüzük var. Antika değerinden kalmış herhalde. Neyse artık biz gidelim. Zaten akşam oluyor yavaş yavaş. Gelene kadar, ben gidene kadar akşam olur. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz ki biz gelene kadar akşam olmuş. Şimdi gidelim, çok uykum geliyor. Uyumak istiyorum hemen. Evet, geldik. <clears throat> Bir de soralım, otelin kapanmasına kaç saat kalmış? Otel saat kaçta kapanacak? Saat beş buçukta. O az kalmış. Şu anda saat dört. Böyle kapatalım kapıyı. Şöyle. Hmm, biraz ama yiyeceğim bir şeyler çünkü açım. Şimdi mutfağı kapatmışlardır. O yüzden şimdi hiçbir şey yiyemeyeceğim. Şu portakal suyundan da yarısı kaldı. Bırakalım. Şunu da koyalım şuraya yerine. Şöyle ben pijamamı giyeyim. <clears throat> Evet, geldik uyuma vaktine. Uyumadan önce biraz bir şeyler yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi saat çok geç oldu. Uyuyalım artık. Sabah olunca görüşürüz. Ay, sabah olmuş. <clears throat> Ve bugün buradan gidiyoruz. Açalım perdeleri. Şimdi bunu giyeceğim tabii ki de. Şöyle şapkamızı takalım. Bugün hiç banyo yapmayacağım. Direkt buradan gideceğim. Neden diye sormayın. Hiç kalasım yoktu. Ay dur. Daha götüreceklerim var. Evet, kapattık ve gidelim artık. Anahtarımızı da alalım şöyle. Gidiyor musunuz? Evet. <clears throat> Görüşürüz. Görüşürüz. Benim kata gidelim. Evet. Alın anahtarı. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.